Ya kanka ters dönerek durduğum için bok gibi oldu.
Oğlum biri tutsun artık, kolum koptu. Ömer dedi ki e, şey ka- kameramanın yüzünü göstermedik, şimdi göster, bu videoda göstereceğiz demiştik. Oğlum Aras sen tutsana kamerayı. Kolum koptu.
Kim şut çekecek ya?
Ver.
Yok biraz ben çekeyim sonra tutarım.
Tamam. Beş tane şut çek bakayım.
Ya kanka salak mısın? Beş tane şutla boku mu kaldırıyorsun? On falan. Sonra ben sana çektireceğim.
Tamam. Tamam. Takla kebap pişke. Ya. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Hayır bize gönderiyor.
Yedi.
Sonunda. Sonunda attın ya.
Sekiz.
Ters ayak.
Altı kaldı.
Ne?
Altı tane suyum kaldı. Atmam için.
Sen benim şutlarımı mı sayıyorsun?
Dan dan. Dun dun.
At bakayım buraya.